Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Evet, bugünkü videomuzda başta görmüş olduğunuz gibi daha dişil, daha çekici, daha böyle vazgeçilmez, daha böyle çeken, asla hayır denilmeyen kadınların 5 tüyosundan bahsedeceğim bu videoda ve çok güzel ürünler, çok güzel uygun fiyatlı ürünler keşfettim. Bunlarla da makyaj yapacağız. Hem taktik hem makyaj yapacağız aslında. Bir sürü şey önereceğim sizlere hem de. Öncelikle dudaklarımı nemlendirmekle başlıyorum. Şöyle tırnağım şurasıyla alayım böyle. Bu arada kullandığım ürünlerin hepsini aşağıya bırakacağım açıklamalar kısmına. Ürünleri satın almak için ve tabii ki benim WhatsApp grubuma katılmak için linke tıklayıp üye olmanız gerekiyor. Linke tıklayın, üye olun, biz size ulaşalım ve sonrasında ürünleri alabilirsiniz. WhatsApp grubunda sizlere önereceğim başka ürünler de olacak. Tabii ki sürekli iletişim halinde olacağız. Sevdiğim ürünleri size önereceğim. Yani bu şekilde güzel bir grup kuracağız birlikte. O yüzden linke tıklayıp kayıt olmayı lütfen unutmayın. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Öncelikle ben yüzüme BB krem süreceğim. Farmasinin BB kremini süreceğim. Şöyle ben <laughs> direkt şöyle yapıyorum ve günlük hayatımda da BB krem kullanıyorum ve bu kadarcık kullanıyorum. Çok fazla BB krem kullanmıyorum. CC kremi de çok güzel ama tabii ki WhatsApp grubunda size başka ürünler de önereceğim bu arada. Saçtır işte, başka bakım ürünleridir vesaire, makyajdır. O yüzden gruba katılmayı unutmayın tabii ki ürünleri satın almak için. Daha dişil ve daha çekici. Aa, ben diş fırçalarımı getirmedim. Aa. <laughs> Tabii ki taktiklere de geçelim yavaş yavaş. Bakalım bu domuzların asla hayır diyemediği vazgeçilmez kadınlar, aşırı dişil enerjisi yüksek kadınlar nasılmış? Kulaklarım ve ben bunları açıklayacağız. Bir kere dişil enerjisi yüksek insanlar asla ama asla ısrarcı olmazlar arkadaşlar. Israrcılıktan kastım şu. Bir konu açılsa, aa gözümü çıkarttım. Neyse <laughs> neyse ki yaşıyorum. Asla ısrarcı olmazlar. Her şeyi akışına bırakırlar, zamana bırakırlar. Ya da karşı taraf bunu dikte etsin isterler. Karşı taraf bu konuyu üstelesin isterler. Ya bir kere gerçekten de üsteleme. Anladın mı? Yani ne üsteliyorsun ki? Niye üsteleyesin? Yani zorlarsan, zorlayıcı olursan, aşırı ısrarcı olursan zaten inan bana dişil enerjini hiç olmadık yere düşüreceksin. O yüzden sakın sakın ısrarcı olma. Bırak yani bir şey, örnek veriyorum, ilk buluşmada bir konu mu attı ortaya? Aa işte bir gün bunu yaparız falan dediğinde hani ne zaman yapacağız onu? Ne zaman yapacağız? Yarın müsait misin? Yapalım mı falan filan. Ya da bir şey anlatmıyorsa ısrar etme yani. Anlatmıyorsa anlatmasın kardeşim yani. Anlatmıyor mu? Peki sen bilirsin. Ne zaman istersen anlatabilirsin. Ya da peki bir gün Müsait olduğumuz bir zaman şey yaparız. Bırak ikinciye o teklif etsin. Bırak ikinciye o gelsin sana, anladın mı? Şimdi bir kere bu mesela benim asla başaramadığım şeylerden bir tanesi, özellikle videoda ama <laughs> dişil enerjisi yüksek kadınlar bir tık daha kısık ses tonuyla konuşur. Yani daha böyle kısık, daha ılımlı. Özellikle karşı cinsle konuşurken böyle ses tonuna çok çok dikkat eder dişil enerjisi yüksek insanlar. Mesela bir şey diyenleri biliyorsunuz. Mesela ay ne kadar dişil enerjisi yüksek bir insan. Çünkü böyle çok kısık sesle konuşur. Çok işte tane tane konuşur. Çok böyle üsluplu, kibar konuşur falan. Yani bu tarz konuşması olan insanlar, çok samimi söylüyorum ki inanılmaz derecede, inanılmaz derecede konuşmalarına dikkat eder ve çok fazla dişil olurlar. Yani kısık ses tonuyla. Yani bunu ben tabii ki videolarda yapamam yani. Bana şey <laughs> diyenleriniz oluyor ama sen hiç yapmıyorsun falan. Arkadaşlar ben video çekiyorum yani. Lütfen beni videolarda şey yapın. Diskalifiye gibi düşünün beni. <laughs> Çünkü ben sadece size tabii ki taktik veriyorum şu an. Pudralayacağım yüzümü, gözümü, kaşımı. Tabii ki. Bir de güzel bir makyaj yapacağım çünkü bundan sonra da video çekeceğim ben. Daha kısık ses tonuyla, özellikle tartıştığınız zaman ne kadar sinirli olursanız olun, biliyorum bu çok hani ya ben nasıl kısık ses tonuyla konuşayım falan ama hani ses tonunuza böyle bir tık, iki tık, üç tık, beş tık dikkat ederseniz dişil enerjinizi özellikle ilk buluşmalarda bunu yaparsanız, yani kavga etmeyeceksiniz sonuçta ilk buluşma, anladın mı? Yani bir tık daha konuşmalarınıza dikkat ederseniz, böyle daha kısık, ılımlı konuşursanız inanın bana dişil enerjinizi hiç olmadık kadar, hiç olmayacak kadar yükseltmiş olacaksınız. Yani karşı taraf inanın bana çok fazla dişil enerji yaydığınızı fark edecektir. Fark etmemesi zaten imkansız ötesi bir şey, öyle söyleyeyim. Şimdi bir diğeri ise yani sınır çizmeyi gerçekten dişil kadınlar çok iyi bilirler. Sınırlardan kastım yani hayır denmesi gereken yerde hayır der. Hem de öyle bir hayır der ki sana. Hani şey olursa anladın mı? Wow falan böyle. Ki yani gerçekten de dişil enerjisi yüksek göstermek istiyorsanız dişil enerjinizi hayır demeyi bilin arkadaşlar. Yani hoşunuza gitmeyen bir şey olduysa ya da hoşunuza gitmeyen bir plan yapıldıysa hayır deyin. Yani örnek veriyorum. Tamamen böyle rahatsız olabileceğimiz boyutta bir şeyler düşünüyorum. Mesela siz hiç alkol tüketmeyen ya da gece hayatı olmayan birisiniz ve biriyle konuşuyorsunuz. Size diyor ki işte yarın alkol alalım işte gece dışarı çıkıp. Hani sırf onu kaybetmemek için ya da sırf o işte sizden gitmesin diye eğer tamam falan derseniz inanın bana hani bu zaten gittiğinizde rahatsız olduğunuzu, çok mutlu olmadığınızı, çok rahat olmadığınızı zaten yüksek ihtimalle hissettireceksiniz. Ve zaten karşı taraf bu negatif enerjiyi alacak. Yani negatiflik de kötü bir şey dişil enerji için. O yüzden pozitif olduğunuz alanlarda olmaya özen gösterin. Bu da size bir dipnot olsun ama yani hayır diyebilen, hayır ben istemiyorum çünkü rahatsız olurum o tarz şeylerden. Yani sevmiyorum.
Net, anladın mı? Net diyor ya. Bak domuz diyecek ki vay, wow, kıza bak falan, anladın mı? Bayağı da dişil. <laughs> Yani orada bayağı şey yapmış olacaksınız. Şok olacak bu arada, samimi söylüyorum. Çünkü net olursanız eğer bir o kadar şoka uğratırsınız karşı tarafa. Size tabii ki saygı duymak zorunda kalacak. Hani sizi zorlayamaz. Böyle bir dünya yok. Böyle bir şey yok yani. Ne diyecek? Tamam kardeşim diyecek. Yani bir şey diyemez sana, anladın mı? Zorluyorsa güle güle. Naş. Arrivederci. Bizden olmaz ko. Bir tane ruj var şu. Kaç numaraydı bu? Neyse grupta konuşuruz ama bunu ben göz farı olarak kullanacağım bu arada. Çünkü çok güzel bir rengi var. Ben rujları bu arada göz farı olarak kullanmayı çok seviyorum. Şöyle yapacağım. Böyle çok güzel tatlı bir tonu var. Nude böyle. Yani o yüzden dişil enerjisi yüksek kadınlar nerede hayır, nerede evet diyebileceğini çok çok iyi bilirler. Sırf evet demek için evet demezler yani. Anlatabiliyor muyum demek istediğim şeyi? Diğer maddeye geçmeden şu farmasinin eyeliner'ı, ay pardon, göz kalemiyle eyeliner yapmayı deneyeceğim bu arada. Bakacağım nasıl olacak. Güzel bir eyeliner çektim. Onu kirpik diplerime de süreceğim. İçine sürmüyorum gözümün, kirpik diplerime süreceğim. Şimdi bu tinte geçeceğim. Bu tint muazzam uygun fiyatlı ve mükemmel. Aldığımdan beri dudağımdan çıkartmıyorum. Öyle söyleyeyim. Şimdi yanağıma da deneyeceğim bu tinti. Dudakta da duruşunu göstereceğim ve bir diğer maddemize geçelim artık isterseniz. Bu arada şuna da değinmek istiyorum. Tintler inanılmaz pahalı olmuş. Yani 600 liraya dudak tintleri var arkadaşlar. Yani mükemmel bir şey, öyle söylüyorum. Ve çok uygun fiyatlı. Şimdi yanağıma şöyle deneyeceğim tinti. Fırçayla deneyeceğim. Ah, güzel. Aa, çok doğal. Bir diğer maddemiz ise şeyin eğer adı yoksa, eğer örnek veriyorum ilişkinizin tam olarak bir adı yoksa, yani acele etmeyin arkadaşlar, yani adı olmasın. Yani dişil insanlar, ya dişil kadınlar, insanlar demeyeyim. Dişil kadınlar asla ama asla hiçbir şey için acele etmezler. Hani illa da adı olsun, illa da sevgili olalım, illa da şu olsun bu olsun diye asla ama asla inanın bana zorlamazlar, dikte etmezler hiçbir şey. Biz şimdi neyiz? Ha şimdi sevgili miyiz? Şimdi biz ne olduk? Hani bir şey adı var mı bizim ilişkimizin falan diye üstüne giderseniz eğer karşı cinsin hiç dişil durmazsınız. O yüzden yani ismi mi yok? Olmasın yani. Olmasın ya. Çok samimi olmasın adı mesela. Ne olacak olmazsa adı? Hiçbir şey olmayacak. Çok samimi söylüyorum. Şunu göz pınarıma da deneyeceğim.
Dediğim gibi asla ama asla ısrarcı davranmayın. Yani bir ismi yoksa olmasın, bir cismi yoksa olmasın. Bırakın karşı taraf bir ismini koymak için çabalasın, uğraşsın. Siz sakın zorlamayın bu konuda. Şimdi tabii ki yani bana sürekli sürdüğümde falan story attığımda soruyordunuz. Hani hangi rimeli kullanıyorsun? Farmasi'nin Double Lash Extend maskarasının iki şey var şöyle. Bununla önce ben genellikle kirpiklerimi tarıyorum şöyle aşağıya. Sonra böyle yukarı. Tamam, bir bunu yapıyorum. Sonra diğer volüm kısmını alıyorum. Volüm kısmıyla güzelce şu şekilde kirpiklerimi dipten uca rimelimi sürüp hemen geliyorum. İki kat sürdüm sadece ama şöyle bir kere daha yapayım. Yeter, vallahi kolum ağrımasın. İki kat yeter. Mükemmel bir sonuç. Bayağı beğeniyorum bu maskarayı. Son zamanlarda sürekli bunu kullanıyorum. Şimdi bir diğer ve son maddemiz ve artık mükemmel dudak tintimize geçiyoruz. Maddemiz ise dişil kadınlar her zaman çekici olmaz. Yani hani örnek veriyorum aşırı dekolte giymek, aşırı açık giymek ya da aşırı iddialı mini etekler giymek, bu hani zaman zaman dişil durabilir ama her zaman durmaz. Yani çoğunlukla itici duracaktır aslında. O yüzden çekici olduğu kadar dişil insan, dişil kadın. Şunu söyleyeyim de bakar mısınız ya? Çok güzel. Dişil olduğu kadar tabii ki masum da görünür. Yani masum durmayı da bilir. O yüzden çok masumane bir makyaj yaptım sizler için. Yani zaman zaman çekici durduğunuz kadar tabii ki zaman zaman masum da görünmeniz gerekiyor. Çünkü dişil enerjisi yüksek insanlar her zaman böyle çok çekici, aşırı seksi falan durmak zorunda değil. Bu inanın bana zaman zaman dişilden çok itici duruyor aslında. O yüzden bu dediklerime dikkat ederseniz eğer, zaman zaman masum görünün bu arada, onu da tekrar altını çizeyim. Bu dediklerime dikkat ederseniz inanın bana bu 5 tüyo ile birlikte dişil enerjinizi inanılmaz derecede yükselteceksiniz. Hem vazgeçilmez olacaksınız, hem seçilen olacaksınız, hem istenilen olacaksınız. Ya da istediğiniz insanı kendinize aşık edebilip bağlayabileceksiniz eğer bu 5 tüyoya dikkat ederseniz. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu ve makyajımı beğenmişsinizdir. Sizlere bayağıdır kullandığım ve sevdiğim ürünleri de paylaşmak istedim. Dediğim gibi WhatsApp grubuma katılmak için tabii ki linke üye olmanız gerekiyor. Ürünleri satın almak için adınızı, soyadınızı ve numaranızı bırakmanız gerekiyor. Biz size ulaşacağız çünkü. Ürünlerin hepsi inanın bana mükemmel uygun fiyatlı ürünler, haberiniz olsun. Hepinizi linke bekliyorum ve WhatsApp grubuma da bekliyorum. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone ol tuşunun yanındaki zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay. Sizi seviyorum. Pıtırcık. <laughs>